Allah bin kere razı olsun. Bak ben kimin geçtiğini tanımıyorum.
Allah senden de razı.
Mesela insanlık mısın sen? Her geçişte duruyorsun. Temmuz'un beşinde benim yaş günüm var.
Tamam.
Belediyede kutlayabilir miyiz?
Olur, olur. beş Temmuz not alıyorsun Zeynep Hanım'ın doğum doğum günü.
Yaş, yaş günümü Ali Bey'le kutlayayım ya. Benim için büyük şeref belediyede.
İnşallah. Estağfurullah. O şeref bize ait. Yollara bakıyorduk. Dedim bakayım Zeynep Hanım mahallede toz var mı?
He.
Altyapı çalışması oldu ama asfalt olmuş maşallah.
Oldu. Ali Bey sen beni şeyle bile tanıştırırsın değil mi?
Seni
Tayyip'le bir gün istedi.
ya gelse Tayyip Bey, Cumhurbaşkanımız, Sayın Cumhurbaşkanımız denk gelirse tabii neden tanıştırmayalım ya?
Allah. Ondan tanışma öyle merak ediyorum. Şeyde seçimlerde dört paket sigara içtim.
Evet. Eyvallah ya.
Vallahi.
Ama söyleme sakın bak, sigarayı sevmiyor Tayyip Bey.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Onun yanında sigara içmem.
<laughs> Tamam. <laughs> Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la da çok tanışmak arzusunu orada dile getirdi ve seçim günü çok büyük stres yaptığını, Sayın Cumhurbaşkanımızın e, seçim sonucunu çok merak ettiğini ve bu e, haleti ruhiyeden dolayı da dört paket sigara içtiğini söyledi. Tabii ben de kendisine Sayın Cumhurbaşkanımızın e, sigaraya çok olumlu bakmadığını, e, sigarayla ilgili bir e, kampanya yaptığını, bütün vatandaşlarımızın bu illetten kurtulması gerektiği e, noktasında telkinlerde bulunduğunu kendisine ifade ettikten sonra o da e, bir fırsat olur da Sayın Cumhurbaşkanımızla e, görüşürse şayet o gün seçim günü e, bunu e, stresten, e, heyecandan e, aşırı vaziyette kullandığını ama gerekirse bırakabileceğini ve Sayın Cumhurbaşkanımızla şiddetli bir tanışma arzusunun olduğunu ifade etti. İnşallah fırsat olur Sayın Cumhurbaşkanımız bölgemize gelirse biz de Zeynep Hanım'ı zat halleriyle tanıştırmak, görüştürmek istiyoruz.